9. kavrama testimizde 13 sorumuz var. İlk soruya bakalım. 25 derecede pH değeri 10 olan 200 mililitrelik potasyum hidroksit çözeltisinde kaç mol potasyum hidroksit çözülmüştür? pH değerinde işim yok değil mi? Bu bir baz çözeltisi. pH 10 ise POH 4 olmalı. 14'ü tamamlaması için. O zaman hidroksit iyon derişimi 10 üzeri eksi 4 molar olur. Hacim de 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazarsak şunu hani 1000'e böldüğümüzde 0.2 yapar. O zaman molarite ile hacmin çarpımı molü verir. Bana molü soruyor zaten. Dolayısıyla 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 ile 10 üzeri eksi 4'ü çarparsak 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol çözülmüş potasyum hidroksit bulunur. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Oda sıcaklığında bulunan 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar 2 litre hidroklorik asit çözeltisine kaç litre saf su eklenirse pH değeri 4 olur? Şimdi pH değeri 4 demek hidrojen iyon derişiminin aslında ikinci durumda 10 üzeri eksi 4 molar olması demektir. Peki bunu nasıl yapabilirim? Elimdeki çözelti 4 molar, 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 molardan 2 litre varken 10 üzeri eksi 4 molara düşürmek için hacmi ne yapmam lazım? 10 üzeri eksi 4'leri sadeleştirirsek hacmi 8 litre yapmamız gerekir. Dolayısıyla kaç litre su eklenmeli diyor. Dikkat et, 8 de var cevaplarda, 4 de var. 6 da var. Elimizde 2 litre vardı. O zaman 8'den 2'yi çıkarırsak 6 litre su eklenmesi gerekir. Cevabımız C seçeneği olur. 25 derece hazırlanan 10 üzeri eksi 3 molar 2 litre nitrik asit çözeltisine ilişkin. Şimdi direkt eksi logaritma alırsak pH değerimiz 3 olarak ölçülür. Çözülen asidin mol sayısına bakarsak molarite ile hacmin çarpımı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol nitrik asit bulunacaktır. Doğru. Hidroksit iyon derişimine bakarsak 10 üzeri eksi 3'ü 10 üzeri eksi 3'ü ne ile çarparsak 10 üzeri eksi 14 yapar dersek x buradan 10 üzeri eksi 11 olarak bulunur. Dolayısıyla verilenlerin tümü doğru olmuş olur. 112 mg potasyum hidroksit katısının suda çözülmesiyle hazırlanan 20 litre çözeltinin oda sıcaklığında pH değeri kaçtır denilmiş. Şimdi 112 mg demek 112 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram demektir. Bu kadar gramı 56 gram bölü mole bölecek olursak 56 ile 112 sadeleşir, 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol potasyum hidroksit buluruz. Bunu da 20 litreye böldüğümüzde şöyle sadeleştirsek burada 10 kalır. 10'u da yukarı taşırsak 10 üzeri eksi 4 molar hidroksit iyon derişimi olur. Onu da eksi logaritmasını alırsak pOH değerimiz 4. Buradan da pH değerimiz 10 olarak hesaplanır. Cevap D seçeneği olur. Oda sıcaklığındaki X molar perklorik asit çözeltisinin pH değeri 2 ise çözeltinin molaritesi kaçtır? Burası kuvvetli bir asit olduğu için pH değeri Nin 2 olması demek hidrojen iyon derişiminin 10 üzeri eksi pH yani 10 üzeri eksi 2 molar olması demektir. Yani çözeltinin molaritesi 0,01 molar olur. Saf olmayan 10 gram potasyum hidroksit örneği suda çözünerek 500 mililitrelik sulu çözelti hazırlanmış. Çözeltinin pH değeri 13 olduğuna göre. Şimdi saf olmayan dedi. O zaman bunların hepsi tamamı tepkimeye girmiyor. O zaman bunu sona bırakalım. Şimdi pH değerimiz 13 ise biz bir baz çözeltisi hazırlamışız. O zaman burada pOH'a ihtiyacım var. Bu 1 olur. 14'ü tamamlayan değer. O zaman hidroksit iyon derişimimiz bizim 0.1 molar olması gerekir. 10 üzeri eksi 1'den. Dolayısıyla hidroksitin 10 üzeri eksi 1 olacak. O zaman elimdeki çözelti 0.1 molar. Mol sayısını bilmiyorum ama hacim 0.5 litre. Çünkü 500 mililitre çözelti hazırladık. O zaman buradan mol sayısı 0,05 mol olarak hesaplanır. Peki elimde ne kadar çözülmüş olması gerekir? Yani bu kadar mol kaç gram yapar? Bunu da potasyum hidroksit molekül kütlesiyle çarpmamız lazım. 39 artı 19 artı 1. Burayı toplarsak 39, 20 daha. Bir dakika, 39 şurası 19 değil. Şurası yanlış verilmiş. Şurası 16 olacak. Çünkü potasyum hidroksit yani alışkanlık biraz, kusura bakma, ezberlemişiz artık. 56 olması lazım. O zaman şurası 56 ise 56 ile bunu çarptığımızda 56'nın yarısı ne yapar? 28. Onun da onda biri yarısının onda biri 2.8 gram olması lazım. Peki o zaman 10 gramın yüzde kaçı 2.8 yapar? Saflık yüzdesini sorduğu için onun yüzde kaçı 2.8 yapar dersek burada %28 olarak hesaplarız. Doğru cevap buradan B seçeneği olur. 3.7 gram kalsiyum hidroksit çözeltisi ile 5 litre çözelti hazırlanmış. Buna göre çözeltideki hidroksit iyon derişimi kaç molar olur denilmiş. Şimdi 3.7 gram kalsiyum hidroksit çözeltisi. O zaman 3.7'yi 74'e bir bölelim. Bu bunun yarısının onda biri. Dolayısıyla 0.05 mol yapıyor burası. Hani yarısı 0.5 yapacak ama yarısının onda biri. 5 litre çözelti hazırlanmış. O zaman 0.05'i 5 litreye böldüğümüzde şöyle sadeleştirirsek 0,01 molar olur. Yani 10 üzeri eksi 2 molar olur başka bir ifadeyle. Ama potasyum hidroksit burada hidroksit iyonu açısından 2 değerli, dikkat et. O zaman ortama bunun 2 katı kadar hidroksit verir. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molarlık hidroksit iyon derişimi olur. O da 0,02 yapar. Cevap D seçeneği olur. pH değeri 1 olan 3 litre sülfürik asit çözeltisi hazırlayabilmek için öz kütlesi 1.2 olan kütlece %49'luk sülfürik asitten kaç mililitre kullanmak lazım? Şimdi molarite eşittir yüzde çarpı yoğunluk çarpı 10 bölü molekül kütlesi gibi formülümüz vardı hatırlarsan. Stok çözeltimizi bulalım. Elimizdeki sülfürik asitin molaritesi ne kadar? Yüzdesi 49, yoğunluk 1.2 çarpı 10 bölü molekül kütlesi 98. Burayı böldüğümüzde şurası 2, 12 bölü 10'dan elimizdeki stok çözelti 6 molar.
6 molardan V1 hacminde alıp pH değeri 1 olan çözelti hazırlamak istiyorum. pH değeri 1 olması için 0.1 molarlık hidrojen artı iyon derişimi olması lazım ama dikkat edersen sülfürik asit 2 değerlidir tesir sayısı. Dolayısıyla buranın içindeki hidrojen sayısı 0,1 olması için bileşiğin 0,05 molar olması lazım. Çünkü bunun iki katı bu olacak. O zaman 0,05 molardan 3 litre hazırlamak istiyorum en nihayetinde. Peki burayı çarparsak burası 0,15 mi yapıyor? 0,15 yaptı. Burayı da 6'ya böldüğümüzde V1 değerini buluruz. O zaman ne olur? V1 değeri 150 bölü 1500 bölü 6 mı? Şöyle 2 0 atarsak, pardon yanlış yaptık. Şöyle 2 0 aşağı atarsak şuradaki virgül gider. Dolayısıyla ne olur? 15 bölü 6. 15'i 6'ya şeye bölsek 15, 3'e bölsek 5, 5 bölü 200 mi yaptı? 5 bölü 200, 5 bölü 2, 2,5 yapıyor. 2,5 bölü 100 ya da onu da 1000 ile çarpacağız. Mililitre diyor çünkü. 1000 ile çarparsak şunu 1000 ile çarptığımızı düşünelim. 2 0 şöyle gider. O zaman 25 mililitre olur. Doğru cevap C seçeneği gelir. pH değeri 0 olan 1 litre nitrik asit sulu çözeltisi 8.1 gram alüminyum katısı tepkimeye girmiş. Tam verimli bir tepkime varmış. Şimdi o zaman elimde ne var? 8.1 gram alüminyum. 8.1 gram alüminyumu 27'ye böldüğümüzde 27'nin 3 katı bu. O zaman elimde 0.3 mol var. Değil mi? Dolayısıyla pardon 3, evet 3 katı 0.3 mol alüminyum var elimde. Şurası 0.3 mol. Peki pH değerim 0 demek 1 molarlık demek. 1 molar çarpı 1 litreden. Burada da 1 mol asit var. Şimdi 0,3'ün tamamı tepkimeye girer mi? 0,3'ün tamamı girse 0.9 girecek. Tamamı tepkimeye girer. O zaman 0,3'ün tamamı girerse 0,3'ün şöyle diyelim 0,9'un yarısı 0.45 mi yapıyor? 0.45 mol hidrojen gazı oluşur. Yani 0,9'un yarısı kadar oluşacak. Şimdi normal koşullarda 6,72 hidrojen gazı oluşmaz. Çünkü orası 0.3 mole karşılık geliyor. Tepkime sonrası çözeltinin pH değeri 1 olur mu? Şimdi burada nitrik asit harcanıyor. Ama ne kadar harcanıyor? 0.9 mol harcanıyor. Elimize ne kadar kaldı? 1'den 0.9'u çıkarırsak 0.1 mol madde kalır. Bu da 1 litrelik çözeltiydi. O zaman 0.1 molar olur. Burası asit çözeltisi olduğu için pH değerimiz 1 olarak ölçülür. Dolayısıyla bu cevap doğru olur. Yani 0'dan 1'e çıkmış olur pH değerimiz. Çözeltideki alüminyum iyon derişimi ise 0.3 mol vardı. 1 litrede çözelti varsa alüminyum 3 artı iyon derişimi de, çünkü şurası 0.3 mol olacak, 0.3 molar olur. Doğru cevap buradan D seçeneği gelir.
pH değeri 12 olan 2 litre sodyum hidroksit sulu çözeltisi verilmiş. Sodyum hidroksit dediğine göre pOH'a geçelim. pOH değerimiz 2. 2 ise elimizdeki şey 0.01 molar olmalı. Ve bu 2 litrelik bir kaptaysa 0.02 mol çözünmüş halde sodyum hidroksit olmalıdır. Bunun da molekül kütlesi 40 olur. Sodyum hidroksitin şuradan hesaplarsak. 40 ile çarparsak burası 0.8 gram çözülmüş sodyum hidroksiti hesaplamış oluruz buradan. Isıtılarak yarısı buharlaştırılırsa, çözeltinin yarısı buharlaştırılırsa bir defa derişim iki katına çıkacak. Yani 0.02 molarlık bir su olur. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molarlık bir baz çözeltisi olur. Bunu da eksi logaritmasını alırsak 2 logaritma eksi logaritma alırsak 2 eksi log 2 olur. Log 2 de 0.3. O zaman 2'den 0.3'ü çıkarırsak 1.7 pOH değerine sahip oluruz. Dolayısıyla bu doğrudur. Su ilave edilerek hacim iki katına çıkarılırsa, hacim iki katına çıkarsa derişim yarıya iner. Derişim yarıya inerse 0,01'in yarısı 0,005 olur. Yani 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olur. Eksi logaritma alırsak 3 eksi logaritma 5'ten 3 eksi 0.7'den 2.3 olur pOH değeri. pH değerine bakarsak da o da kaç yapar? 11.7 mi yapıyor? 12.7 yapar. 12.3 demiş. Bu ifade hatalı. Doğru cevap C seçeneği olur. Oda sıcaklığında azaltan 50 ml baryum hidroksit sulu çözeltisinin hacmi aynı sıcaklıkta saf su eklenerek 1 litreye tamamlanıyor. Şimdi saf su eklenerek 1 litreye tamamlanırsa bakalım son durumda çözeltinin pH'i 11. Şimdi bu baz çözeltisi olduğu için pH değeri 11 ise pOH değeri 14'ten 11 çıkarsa 3 kalır. Dolayısıyla son durumda 10 üzeri eksi 3 molar hidroksit iyon derişimi olması lazım ki baryum hidroksite bakarsak tesir sayısı 2 olduğundan buranın 10 üzeri eksi 3 olması için buranın 1 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olması lazım ki sonuçta 10 üzeri eksi 3 molar olsun. Başlangıçtaki derişim soruluyor. Şimdi birinci derişim son derişim 10 üzeri 1 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı hacim 1000 mililitre diyelim buna. Başlangıçta 50 mililitreden M kadar var. Bu M'yi bulacağız. Şimdi 10 üzeri eksi 3 ile 10 üzeri 3'ü çarparsak şurası 1 yapar. 50'yi de bu tarafa götürürsek 1 bölü 100 yapacaktır. O da 0,01 molar yapar. Yani cevabımız A seçeneği olur. 50 mililitre 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar nitrik asit çözeltisi suyla 1 litreye seyreltilirse. Şimdi elimizde ne var? Başlangıçta 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar asit var ve bundan 50 mililitre var. Bunun ben hacmini 1000 mililitre yaparsam son durumda derişim ne olur? Şimdi 50 ile 1000'i sade ya da 100'ü sadeleştirirsek burada 2 kalır. Şurası 20 olur. 20 ile de 2'yi sadeleştirirsek burada 10 kalır. 10 da bu tarafa atarsak 10 üzeri eksi 3 molar olur. Eksi logaritma alırsak pH değerimiz de 3 olarak hesaplanmış olur.
Son sorumuza geldiğimizde oda sıcaklığında kuvvetli bir baz olan sodyum hidroksit ile amfoter çinko metali tepkimeye girmiş. 3,25 gram çinko 25 derece pH'leri 13 olan 100 mililitre sodyum hidroksitle artansız tepkimeye giriyor. Çinkonun saflık yüzdesi sorulmuş. Şimdi çinkonun saflık yüzdesi sorulduğuna göre soruyu sodyum hidroksit üzerinden çözmemiz lazım. Şimdi pH 13 ise pOH değeri 14'ten 13 çıkarsa 1 olur. Dolayısıyla hidroksit iyon derişimi 0,1 molar olacak. Hacim de 0,2 litre olduğuna göre elimizde 0,02 mol sodyum hidroksit var. Şurası 0,02 mol. 2'ye bunu verdiysek buradan da 0,01 mol tepkimeye girer. Peki 0,01 mol çinko kaç gram olur? Mol kütlesi çarparsak 0,65 gram yapar. Peki 0,65 gram 3,25'in yüzde kaçı? Yani 3,25'in yüzde kaçı 0,65 yapar dersek yüzde çarptığımızda burayı x eşittir 65 bölü 3,25 olur. Ne olur burası da 65 yüzde çarpsak 6500 325. 325 ile 625'i şöyle sadeleş 650. Bunun iki katı. Burada 2 %20. O zaman çözelti çinkomuz %20 saflıktadır. Doğru cevap B seçeneği olur. Bu soruyla birlikte kuvvetli asit ve bazları gördük. Hesaplamalarını da işledik. Şimdi önümüzde zayıf asit ve baz dengeleri var ve bunların hesaplamalarını göreceğimiz kısım var. Oldukça önemli bölüme geliyoruz. O kısımda tekrar görüşmek üzere.